Bıçaklı saldırıda hayatını kaybeden Mattia Ahmet Minguzzi davasında mahkeme 21 Ekim'de kararını verdi ve katil zanlıların 24'er yıl ceza aldı. Yargılanan diğer iki sanık beraat etmiş ve bu da tepkiye neden olmuştu. Ailenin iki sanığın tahliyesine tepkisi hala devam ediyor. Mahkeme sonuca ilişkin gerekçeli kararını bugün açıkladı.
Anadolu 2. Çocuk Ağır Ceza Mahkemesi Mattia Ahmet Minguzzi cinayetine dair gerekçeli kararını açıkladı. 21 Ekim'de gerçekleşen karar duruşmasında 14 yaşındaki Mattia Ahmet'i öldüren 18 yaşından küçük iki zanlı en üst sınırdan 24'er yıl ceza aldı. Cinayete yardım ettikleri gerekçesiyle yargılanan diğer iki kişi ise beraat etti. Mahkeme gerekçeli kararında beraat eden iki sanık hakkında yeterli delil bulunmadığını açıkladı.
Ben artık sadece ilahi adalete güveniyorum, o kadar.
Kararda iki sanığın cinayete iştirak ettiğine dair kuşkudan uzak mahkumiyet gerektirecek delil bulunmadığının üstünde duruldu. Cinayette kullanılan bıçağın temini konusunda da net bir tespit yapılamadığı belirtildi. Gerekçeli kararda beraat eden sanıkların katil zanlılarıyla aynı metrobüse binmesinin cinayete iştirak ettiklerine dair kesin kanıt olamayacağı da yer aldı. Minguzzi ailesi 21 Ekim'de mahkemeden çıkan beraat kararlarına tepki göstererek avukatları aracılığıyla itiraz etmişti.
Bu karar yani hakaret oldu. Hakaret oldu çünkü iki tane serbest bırakılmaz. Bu karar yani tarihi bir karar olması lazım istiyoruz ve yani olacak. Yine inanıyoruz.
Mattia Ahmet Minguzzi 24 Ocak'ta Kadıköy'de bıçaklı saldırıya uğrayıp ağır yaralanmış, kaldırıldığı hastanede 15 gün sonra hayatını kaybetmişti.